Herkese merhabalar. Tasarımcının Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuk nugget tarifini paylaşacağım. Hazırsanız yapılışına geçelim. 1 kilogram tavuk kıyma, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 2 tatlı kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ekleyelim ve bütün malzemeler birbirine karışana kadar yoğuralım. 1 su bardağı galeta unu, 1 su bardağı un, 3 adet çırpılmış yumurta. Hazırladığımız tavuktan ceviz büyüklüğünde parçalar alalım ve elimizde yuvarlayalım. Önce una, sonra yumurtaya ve son olarak da galeta ununa bulayalım. Ve bir tepsiye alalım. Tavuk nuggetlarımız hazır. Kızgın yağda arkalı önlü 1-2 dakika pişirelim. Pişen nuggetları peçete serdiğimiz bir tabağa alalım. Nuggetların üstündeki fazla yağı emmesi için peçete kullanmanızı öneririm. Tavuk nuggetlarımız artık servise hazır. Dilediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın. Videoya vakit ayırıp sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.